E, gerçekten tecrübeli, önemli bir golcü. Portekiz Ligi'nde, Benfica'da çok iyi işlere imza attı ama e, geçen yıl çok fazla maç e, kaçırdı. Yaşadığı iki sakatlık nedeniyle. Zaten üç kez e, sağlık kontrolüne tabi tutulmasının gerekçesi de bu. E, bir yandan da opsiyon maddesinin sebebi de bu. E, eğer ki sakatlık problemi yaşamaz da on beş maça çıkarsa Seferovic e, Galatasaray'da üç buçuk milyon euro opsiyon maddesi otomatikman devreye girecek ve Galatasaray oyuncunun bonservisini almış olacak. E, aynı zamanda tabii ki Galatasaray'ın çok uzun süredir bir sağ bek arayışı vardı. E, işte Mert Müldür'e gidildi, Kaan Ayhan'a gidildi, Onur Bulut'la görüşüldü, daha doğrusu kulübüyle görüşüldü ama e, açıkçası bu üç isimde de transfer şartları Galatasaray'ın e, planladığı, belirlediği bütçeye uymuyordu. Ve sonunda e, Galatasaray Lyon'da forma giyen Leo Dubois'ı e, resmen kadrosuna kattı. E, Fransız sağ bek iki buçuk milyon euro bonservis bedeli karşılığında Galatasaray'ın futbolcusu oldu. Kısa süre içerisinde de sağlık kontrollerine girdikten sonra Galatasaray'ın da bu futbolcuyla alakalı resmi açıklamayı ve transferi duyurmasını bekliyoruz. Ve tabii ki üçüncü isim gerçekten Galatasaray yönetimi, Galatasaray Kulübü atağa kalktı. Çünkü gerçekten izlediğimiz üç hazırlık maçında sarı kırmızı takımın ciddi takviyelere ihtiyacı oldu. Gözler önündeydi. Bunu Sayın Okan Buruk da yönetim de dile getiriyordu zaten. Ve Florian Grillitsch Galatasaray'ın yeni ön liberosu oldu. Avusturyalı futbolcunun bonservisi elindeydi ve birçok kulüp talipti ama Galatasaray hem oyuncuyla hem de menajeriyle kesin olarak anlaşmaya vardı. E, imza parası karşılığında e, bunun miktarı henüz e, açıklanmadı ama tabii ki resmi duyuruda e, bunu e, bildirecektir Galatasaray Kulübü. Florian Grillitsch e, açıkçası on altı milyon euro piyasa değeri olan çok tecrübeli bir orta saha oyuncusu ve Okan Hoca'nın hem de scout ekibinin istediği bir futbolcu. Çünkü tam anlamıyla gerçek bir joker. E, geçen yıl Hoffenheim'de on sekiz resmi maça çıkmış e, Bundesliga'da ve bunun e, on ikisini stoper, dördünü pardon beşini ön libero ve bir tanesini de kanat e, pardon merkez orta sahada e, oynamış. E, tabii ki Okan Hoca onu hem altı hem sekiz numara pozisyonlarında değerlendirecek ve Sergio Oliveira'dan sonra e, açıkçası Galatasaray orta saha hattına bir tecrübeli isim daha e, katmayı başardı. Ama orta saha takviyeleri e, Grillitsch'le birlikte son bulmayacak. Galatasaray e, on numara pozisyonuna da e, önemli bir e, oyuncu takviyesi daha yapacak.
E, tabii ki burada e, Galatasaray yönetimini tebrik etmek lazım. Neden bunu söylüyorum? Çünkü e, bugün bitirdikleri e, iki futbolcunun, yani Deboa ve Grealish'in e, toplam piyasa değerleri iki futbolcunun yirmi altı milyon euro. Ama Galatasaray'ın e, ödeyeceği bonservis bedeli sadece iki buçuk milyon euro. E, titizlikle e, büyük bir gizlilik içerisinde Galatasaray yönetimi bu transfer sürecini başarıyla yürütüp iki önemli futbolcuyu kadrosuna kattı.
Peki, Migros Hemen'le günün manşeti sona erdi.